Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma ve yeni videoma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bugün bir fıstık oyası yapacağız. Hatta fıstık oyalarının e, en kolayını yapacağız. Bana göre en kolayı bu. E, şöyle kullanacağım ipleri göstereyim önce size. E, Altın Başak yüz kırk iki numara bu. Yazmamla aynı renk olan çimenini e, kendi rengiyle gittim. Renkli iplerimde Altın Başak yüz on yedi numara, Altın Başak dört yüz on üç numara, Altın Başak yedi yüz kırk sekiz numara ve Altın Başak yüz doksan sekiz numara. Üstün fıstıklarını da bu renkli iplerle yaptım. Şöyle e, yazmam Reyyan marka, ortası boş, kenarları desenli bir yazma arkadaşlar. Böyle çok güzel bir yazma. Şöyle biraz açayım. Şöyle bir deseni var. Ortası boş, kenarlarında şöyle desenleri var. Şöyle. Evet. Tığlamamı da göstereyim. Şöyle arkadaşlar, iki zincirle tığladım. Oyamız da bu. Şöyle çok basit ama çok güzel bir oya arkadaşlar. Çok çabuk ilerliyor. Ve çıtı pıtı güzel, kibar bir oya. Çok da e, böyle fıstık oyası olduğu için gösterişli duruyor böyle bakınca. Hemen oyamızın yapımına geçelim. Evet arkadaşlar, tığım yirmi bir numara, onu söylemedim sanırım. Şöyle yirmi bir numara tığ kullanıyorum. Hemen kaldığım yerden devam edeceğim. Şöyle küçük bir e, yer bıraktım ben. Hep beraber yapalım diye. Şöyle arkadaşlar, burada ben köşeden başlamak zorundayım. Çünkü köşede kaldım. Ama siz herhangi bir tığ battısından batıp başlayabilirsiniz. Tığımızın üzerine ilmeğimizi oluşturduktan sonra herhangi bir tığ battısından bir sık iğne ile sabitleyip bir tane zincir çekiyoruz. Zincirimizi çektikten sonra ilmeğimizi uzatıp iki tığ battısı boyunda bir örümcek yapıyoruz arkadaşlar. Şöyle iki tığ battısı boyunda. Hemen tığımın başını iki kez doladım. Tığ battıda bir, iki, üç tane atlayıp dördüncünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. Şöyle. Üzerine beş tane zincir çekiyorum. beş zincirimi çektim, girdim, tepesinde kapattım. Sık iğnelerle aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. altı tane sık iğne ile aşağı indim. Yedincisi aynı tığ battı içine. Bir tane zincir. Şöyle buraya üç tane fıstık yapacağız arkadaşlar. Şu renkli iple olanları yapacağız. Üçlü fıstığımızı yapacağız bunlara. Bir tane böyle bu şekilde boş yaptıktan sonra üç tane de fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Fıstık çimenden yapıyoruz. Ben burada iki tane bıraktım çünkü burayı ben yaptım sonra geri söktüm. Sizinle birlikte yapabilmek için şuraya denk gelmiyor arkadaşlar. Buraya denk getirebilmek için ben buraya iki tane bıraktım şimdi. O yüzden buraya koydum ki burası daha düzgün düşebilsin diye. Üçer üçer bırakıyorum arada. Şöyle göstereyim, şurada göstereyim hemen. Bakın ikisi arasında üç tane var. üç tane normal fıstıklı çimen, bir tane boş. Evet. Şimdi bir tane zincirimizi çekmek istek. İlmeğimi uzattım. Tekrar iki tığ battısı boyunda bir örümcek yapıyorum. Tığımın üzerine iki kez doladım ipimi. bir, iki, üç tığ battısı atlayıp dördüncünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çektim. İlmeğimi tuttum. Zincirimi parmağımın üzerine yatırdım. Zincirimin altından girdim. İlmek aldım. Dibine bir tane zincir çekiyorum. iki. Tığımdaki ilk ilmeğimi de bir sayıyorum. iki oldu. Zincirimin altından girdim. İlmek aldım. Dibine bir tane zincir çektim. üç. Zincirimin altından girdim. İlmek aldım. Dibine bir tane zincir çektim. dört. Devam ediyorum. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. on sekiz tane ilmeğimi topladım. Tığımın başını dolayıp hepsini birden içinden geçirdim arkadaşlar. Bakın şöyle. Sonra şuraya şu trabzanımıza fıstığımızı kapatıyoruz. Kapattım. Sıkılamadan önce şöyle bir düzelttim ve sıkıştırdım. Sık iğnelerle aşağı iniyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedincisi yine tığ battıda. Bir zincir çektim. İlmeğimi uzattım. Tekrar örümceğimi yapıyorum. Pardon.
Evet, örümceğimi yaptım. Tığın başını iki kez doladım. bir, iki, üç tane atlayıp dördüncünün altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, sonra iki çıktım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. dokuz tane zincir çektim. Yine fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz. Tığın başını ipimi doladım. Hepsinin içinden geçirdim. Geldim burada trabzanımdan altından girip kapattım. Şöyle hemen düzenleyelim biraz fıstığımızı. Şöyle, evet. Sık iğnelerle aşağı iniyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı. Yedincisi tığ battı da. Bir zincir. Tekrar bunun aynısını yapacağız arkadaşlar. Yine fıstıklı bir tane çimen yapacağız. Ondan sonra tekrar böyle beş zincirlik boş bir tane çimen yapacağız. Sonra tekrar bunları yapacağız. üç fıstıklı bir tane boş. İsterseniz arasını daha fazla bırakabilirsiniz. Ben üçer tane bıraktım ama siz beşer tane, dörder tane, beşer tane istediğiniz kadar bırakabilirsiniz. Şöyle ben üçer tane bıraktım. Siz nasıl isterseniz zevkinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Ben hemen kamera arkasında şurayı tamamlayacağım. Ondan sonra hep birlikte e, şu üçlü fıstığımızı yapacağız. Motifimizi yapacağız. Evet arkadaşlar, renkli ipimi aldım. Hemen tığımın üzerine ilmeğimi oluşturdum. Şurada bakın boş çimenler yapmıştık. beş zincirlik yuvalar hazırlamıştık. O beş zincirin içerisinden giriyorum. Hemen renkli ipimi buraya sabitliyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane zincir çektim. Şöyle şunu da aşağıya doğru kaydıralım. Evet. Tekrar fıstık yapıyoruz arkadaşlar. Zincirin altından girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çektim. Şöyle zincirin altından girdim, ilmek aldım, dibine bir zincir çektim. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane ilmeğimi topladım. Tığımın başına ipimi dolayıp hepsini birden içinden geçirdim. Şöyle. Hemen geldim burada tekrardan beş zincirlik yuvamın içine kapatıyorum. Sıkı sıkıştırmadan önce şöyle bir düzeltip sıkıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar fıstık yapıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. yirmi tane ilmek topladım. Tığın başına ipimi dolayıp hepsini birden içinden geçirdim. Tekrar girip beş zincirlik yuvamda kapatıyorum. Şöyle hemen düzenliyorum fıstığımı, sıkıştırıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Tekrar fıstık. üç tane ard arda fıstık yapıyorum. üç, pardon, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz ve yirmi. yirmi tane ilmeğimi topladım. Tığın başını dolayıp hepsini birden içinden geçirdim. Tekrar beş zincirlik yuvama giriyorum. Fıstığımı kapatıp Şöyle düzenliyorum ve sıkıştırıyorum. Üzerine bir, iki tane zincir çekip ipimi koparıyorum. Evet arkadaşlar, ben ipimi kopardım. Şöyle bakın, fıstığımız bu şekilde oldu. Şöyle çok da güzel oldu. Hemen bunun iplerini yakıp yapıştıracağım. Temizleyeceğim. Şurada temizlenmişi, yapılmışı var. Hemen onları göstereyim size son halini. Şu şekilde. Çok güzel ve çok basit bir oya arkadaşlar. Çok da gösterişli bir oya. Şöyle. Bu yazmaya sahibi bu oyayı istedi. O yüzden bu oyayı yaptım. Bu yazmaya e, aslında ben fıstık oyası tercih etmezdim ama böyle bu şekilde bir fıstık oyası daha desenine uygun e, bir oya tercih ederdim. Ama sahibi bunu istediği için bunu yapıyorum. Fıstık oyası istedi. Bir tane daha var, siyahı var bunun. O da fıstık oyası olacak. O da biraz daha değişik bir fıstık oyası. Çiçekli olacak o. Yapraklı çiçekli bir fıstık oyası. Onu da yine hep birlikte yapacağız inşallah. Şöyle son hali bu şekilde arkadaşlar. Evet, beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz videonun hemen altındaki abone ol butonundan kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Ayrıca bildirim zilini aktif hale getirip tüm olarak işaretlerseniz de attığım tüm videolardan anında haberdar olursunuz arkadaşlar. Emeklerim için de videomu beğenirseniz çok sevinirim. Tekrar teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Hoşça kalın, Allah'a emanet olun.